Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedi Ağustos Cuma günü akşam yirmi iki elli saatlerindeyiz. Gümüş analizi videomuza başlıyoruz. İlk olarak kanalıma abone olmayı unutmayın, onu hatırlatalım arkadaşlar. Ayrıca Twitter sayfamızın da olduğunu Finansal Teknik diye orada da e, grafik paylaşımını ve anlık yapabildiğimiz bazı bilgilendirmeleri de buradan paylaşabiliyoruz. İsterseniz buradan da bizi takip edebilirsiniz. Şimdi dünkü videoda neler söylemiştik onları bir hatırlayalım. Ee, otuz dolar yirmi dokuz dolar civarında bir hedefimiz vardı. O hedefe geldikten sonra ikinci hedefimiz otuz beş dolardı. Oraya bir soru işareti koymuştuk. Onun sebebi de birazcık aslında e, çok fazla yukarılarda olduğumuz için ben açıkçası e, çok e, hızlı bir şekilde otuz beş dolara gitmeyebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü e, çok yukarılara gelmiştik. Bir kar satışı olduktan sonra otuz beş dolarlara gidebileceğimizi, bazı arkadaşlar da direkt otuz beş dolarların e, gelebileceğini söylemişti ama ben, benim için eğer otuz beş dolarlar gelirse birazcık sürpriz olur. Yani kısa vadede dediğim e, bir, bir hafta içerisinde on gün sonra otuz beş dolarlar olmasını açıkçası ben beklemiyorum. Ama otuz dolarlar olmasını bekliyorum diye anlatmıştık arkadaşlar ve yirmi dokuz nokta küsür e, lira civarına geldikten sonra ons e, biraz bugün gevşeme var. Şimdi onun e, değerlendirmesini yapacağız. Önceki videolarda da hedeflerimizi e, adım adım hedeflere gidiyoruz diye anlatmıştık. Ondan sonraki e, durumları da isterseniz izleyebilirsiniz. Videolarımızı izlerseniz üst üste iki tane e, günü sizin için daha faydalı olur. Şimdi günlük baza geçtik arkadaşlar. Günlük bazda gördüğüm, e, siz, siz de görüyorsunuz kocaman bir tane kırmızı mum var. Yani bu e, buralarda bir miktar e, satıcıların olduğu konusunda bize bir izlenim yaratıyor. E, bu sabahtan beri aslında düşüşler e, devam ediyor. E, en ilk açılış noktasından aşağı doğru geldik. Hafif hafif yukarı doğru şimdi toparlamaya başlıyoruz. E, şu an için bir e, kırılım var mı yok mu onu değerlendireceğiz. Ancak e, size baştan söyleyeyim, e, merak eden için arkadaşlar için. E, şu an için günlük bazda henüz e, bir sat sinyali oluşmamış arkadaşlar. beş saat diye ben de bakmadım sizlerle beraber. Ben de bakacağım beraber birazdan. E, işten yeni geldiğim için çok fırsat olmadı. Ama tahminimce beş saatlik tarafta sat sinyali oluşmuştur. E, öğlen saatlerinde diye tahmin ediyorum. Ama günlük bazda şu an baktığımda e, yaklaşık yirmi sekiz nokta birlerdeyiz. E, ben bu şartlarda e, bir sat sinyalinin oluşacağını düşünmüyorum. Halen kar satışlarında olduğumuzu düşünüyorum. E, eğer kar satışları devam ederse gördüğünüz gibi e, şu şekilde düzeltmelerimiz vardı. Bakın şöyle yukarı doğru gidiyoruz. Eğer böyle bir yine düzeltme olursa onun da e, size bilgisini vermeye çalışacağız. Pazartesi salı günü E, özellikle pazartesi günü e, önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü aşağı kırılma olursa e, pazartesi günü olabilir arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bundan sonraki anlatacağımız detaylar arkadaşlar, e, teknik analizin detayları ilgili e, öğrenmek isteyenler varsa arkadaşlar şimdi analizlerimizi iyi izlesin. Şimdi günlük bazda dediğimiz gibi e, kar satışlarının olduğu noktadayız. E, bizim bir tane dün çizdiğimiz Fibonacci seviyeleri vardı. O seviyeler şuralardan geçiyordu. Bakın şöyle bir grafik çizmiştik. E, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, oturtamadık bir türlü. Şu şöyle olacaktı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu hareketin başladığı noktadan on dokuz civarından hareket sertleşmeye başladı. Sonra bir düzeltme geldi. E, nerelere kadar? yirmi ikiler civarına kadar. Sonra tekrardan yukarı doğru gitti. Şimdi tekrardan bir düzeltme geliyor. O düzeltmelerin de e, yaklaşık ben yirmi iki nokta yirmi yedi nokta ikiler, yirmi yedi nokta dörtler civarına e, kadar olmasını bekliyorum. Eğer onların altına gelirse arkadaşlar o zaman bir bozulma e, başlayabilir. E, ancak şu aşamada ben henüz bir bozulma göremiyorum. E, bugün gördüğümüz en düşük seviyede yirmi yedi nokta otuz dokuz. Dolayısıyla yirmi yedi nokta üç diyelim biz buna, ikisinin ortası olarak. Bu seviyenin altına e, gelmedikçe arkadaşlar kapanış olarak e, açıkçası ben e, çok net bir şekilde trend kırıldı diyemem. E, şu şekilde bir trend de çizersek, hatta şuradan çizersek, şuradan da bir tane çizmemiz gerekecek. Aslında trend içinde trend var. Evet, bu trendin henüz aşağı doğru kırılmadığını görüyorum. E, pazartesi günü arkadaşlar e, özellikle yirmi dokuz dolarların üzerine çıkmamız gerekiyor. Onun üstünde kalmazsak aşağıda bizi e, yirmi altı yirmi yedi dolarlara doğru bir hareket bekliyor. E, benim görüşüm o şekilde ama e, henüz sat sinyali gelir mi gelmez mi onu pazartesi günü konuşacağız. Ancak bugün için soruyorsanız arkadaşlar, bugün için ben henüz e, şahsım adına yatırım tavsiyesi olmadan e, kendi açımdan bir trend kırılmasının gelmediğini günlük bazda arkadaşlar, bakın üstüne basarak söylüyorum, günlük bazda gelmedi. Ama beş saatlik bazda gelmiş olabileceğini düşünüyorum. Evet, indikatörler tarafına geçelim şimdi. İndikatörler tarafına geçtiğimde bakın e, karşımıza çıkan değerler e, benim endişelerimi e, artırıyor. Gördüğünüz gibi kısa vadeli ve uzun vadeli S R S I sat sinyali üretmek üzere. E, şu yirmi sekiz seviyesinin üzerinde e, kaldığımız sürece çok büyük bir tehlike yok arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. yirmi sekiz T L üzerinde kaldıkça tekrardan yirmi dokuzları deneriz. yirmi dokuzları deneyip e, eğer kırarsak üst noktaları bu sefer hani otuz beşler, e, otuz ikiler olabilir arada. Şimdi hatırlayamıyorum tam ama oraları test edebiliriz ama şu aşamada e, çok e, iyimser olamayacağım. Aşağı doğru bir gelen hareket var. Bakın R S I tarafında da alttan gelen Çizgiyi çizdiğimde karşımıza çıkan noktada bakın e, dip noktalarına doğru yaklaşıyoruz. Eğer aşağı doğru bir kırılma olursa bu sefer sert bir düşüş yaşarız. E, en azından yirmi altı dolarlara kadar bir gevşeme olur o durumda diye düşünüyorum ben. E, ancak arkadaşlar illa alt noktalara geldik diye aşağı kıracak diye bir şey yok bakın. Şurada geri sekmişiz bakın şu noktada R S I tarafında. Burada yukarı tekrardan sekmişiz. Neden buradan tekrardan e, yukarı sekip devam etmeyelim? O yüzden ben pazartesinin beklenmesini e, gerektiğini düşünüyorum durumun netleşmesi için. Ama e, kırılma noktalarına özellikle aşağı yönde e, yakın olduğumuzu e, tekrardan hatırlatmak istiyorum. E, kritik bir seviyemiz vardı, demin söylemiştim. yirmi yedi nokta üç altına gelmedikçe arkadaşlar bir problem olmaz. Eğer bu seviyenin altına gelirsek o zaman korkmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Hele yirmi sekiz üzerinde kalırsak hiçbir ben problem olacağını düşünmüyorum. Şimdi beş saatlik duruma geçelim. beş saatlik durumda ise burada büyük ihtimal sat sinyali geldi demiştik arkadaşlar. Burada sat sinyalimiz gelmiş. Nereden gelmiş arkadaşlar? Yazıyorum. yirmi sekiz nokta altılardan sat sinyalimiz beş saatlikte arkadaşlar gelmiş ve şu an için halen devam ediyor. Aşağılarda yirmi yedi desteğinin, e, onun da bir üstünün yirmi altı buçuk desteğinin olduğunu, yirmi altı nokta dörtlerde, yirmi altı buçuklarda bir destek olduğunu, e, aslında şöyle bir trend vardı. Biraz daha büyüteyim. Biraz daha aşağı indireyim. Bakın şimdi şuradan şöyle bir trend çiziyorum. Bu trendi hatta kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir kanal içerisinde biz hareket ediyorduk gördüğünüz gibi ve kırılım şu noktada oluştu. yirmi sekiz nokta altı civarından aşağı doğru bir beş saatlikte sat sinyali oluştu ve yirmi yedi nokta dörtlere kadar bir düşüş oldu arkadaşlar. Bu hareketin ee, tekrardan yukarı çevirmesi için bizim yine yirmi sekiz buçuk civarında üzerine tekrardan çıkarmamız, çıkmamız gerekiyor. Aksi takdirde aşağılarda yirmi yedileri sonra da yirmi altı nokta dörtleri test ederiz. E, gözüken bu arkadaşlar. Peki indikatörler bize ne gösteriyor? Şöyle bir açayım. Evet, indikatörlere baktığımda ise e, bizim yükseliş hareketimiz nereden başlamıştı? Şu yirmi dört dolarlar civarında. Oradaki e, trend çizgisini çektiğimizde şöyle bir grafik karşımıza çıkıyor. Orada da kırılmanın olduğu noktanın yirmi sekiz nokta sekize denk gelen kabaca şu noktada aşağı doğru bir kırılma olduğunu gösteriyor bize. Hafifçe şu an tekrardan toparlamaya çalışıyoruz. Ee, ama bunun ilk başta yetmiş seviyesini geçmesi gerekiyor. Sonra da yetmiş dokuz seviyesinin üzerine çıkacak ki o zaman otuz beş dolarlara <clears throat> gidebilsin. Ancak şu an için kısa vadeli e, S R S I sat sinyali durumunda aşağı doğru geldiği için, e, diplerde olduğu için yukarı doğru bir tekrardan toparlama olabilir. Toparlamaların da ben yirmi sekiz nokta dörtlere beşlere kadar olabileceğini düşünüyorum. E, bu seviye aşılmazsa arkadaşlar e, şöyle bir tepki yükseliş olur. Aşağı tekrardan biz yirmi altı buçuklara doğru hareket ederiz. O zaman da e, günlük bazdaki durumda tehlikeye girebilir. beş saatlikte tehlikeye girdiği gibi.
E, ve uzun vadeli su R S I'nin de halen aşağı geldiğini anlatalım ve e, çok fazla uzatmadan yavaş yavaş artık e, gram tarafına geçelim. Ons tarafı e, genelde belirleyici oluyordu biliyorsunuz. Ama dolardaki hareketler yüzünden artık gram tarafındaki hareketler birazcık onstan farklılaşıyor. Dolayısıyla hem e, ons tarafındaki hareketler hem gram tarafındaki hareketler e, değerlendirmek önemli oluyor diye düşünüyorum. Şimdi gram tarafına geçiyorum. İlk olarak yine günlük bazdan başlayacağız. Günlük bazda gördüğünüz gibi arkadaşlar e, hedeflerimizi şimdi ben de çok hatırlay- iyi hatırlamıyorum ama yedi, yedi seviyesiydi herhalde. O seviyeyi bir tekrardan hatırlayalım. Şöyle bir e, Fibonacci uzatması yaptığımızda karşımıza çıkan seviye oturtamadık. Ah. Heh, şimdi oturdu arkadaşlar. Karşımıza çıkan seviye arkadaşlar yedi sıfır ikilerde bir hedefimiz vardı. E, bu hedefimize çok fazla e, yaklaştıktan sonra yani altı doksan beşler civarında e, yaklaşık beş kuruşluk bir hedef e, sapması olduktan sonra arkadaşlar aşağı doğru gelmeye başladık. Şu an altı altmış yedi seviyesi kırıldı. Onun altındayız. Aşağılarda bizi altı otuz beşler bekliyordu. Bakın tam o noktadan tekrar yukarı doğru sekti. Şimdi altı altmış yedilerin tekrar üzerinde çıkmaya çalışıyor. Ee, şu an altı elli sekiz civarındayız. Ee, peki günlük bazda burada sat sinyali geldim diye sorarsınız. Arkadaşlar henüz gelmedi. Şu an yine şurada olduğu gibi bir kar satışı aşamasındayız. Bu kar satışının e, yukarı mı aşağı mı tepip tepmeyeceğini yine pazartesi günü özellikle görebileceğimizi düşünüyorum ben. E, şu an için arkadaşlar şu seviyenin yine e, onsta olduğu gibi yani altı otuz beş civarının üzerinde kaldıkça bir problem olmayacaktır pazartesi günü. Eğer bu seviyenin altında kapanışlar başlarsa endişe verici durumlar başlar diye düşünüyorum. altı otuz beşlere kadar kar satışları olması makul ama bunun altında olursa bu sefer sert düşüşler başlar. Örneğin beş seksenlere doğru hızlı bir düşüş olabilir. Bu konuda sizi uyaralım. Peki indikatörler tarafında ne gösteriyor bize? İndikatörler tarafında da e, fiyat grafiğini destekler e, grafikler mevcut. E, şurada başlayan hareket, bakın şöyle bir Fibonacci, pardon R S I desteğini alttan çizersek e, tam kırılma noktasının civarında olduğumuzu görüyorum ben. Bu kırılma noktasının ise e, altı elli civarındaki bir desteğimiz var. Bu altı elli seviyesindeki desteğin aşağı kırılmasıyla beraber e, altı yirmilere ilk başta altı otuzlara e, doğru bir düşüş başlarsa bu R S I'de aşağı doğru bir kırılma oluşabilir. Gördüğünüz gibi kısa vadeli su R S I'de sat sinyali oluşmuş. E, uzun vadeli su R S I'de ise yavaş yavaş oluşuyor gibi gözüküyor. O yüzden pazartesi günü oldukça kritikmiş gibi bana geliyor. O yüzden sizlerle beraber ben de pazartesi günü gümüşü izleyeceğim.
beş saatlik grafiği açalım arkadaşlar. Burada da ben ons'ta olduğu gibi bir kırılma bekliyorum. Ee, evet, gördüğünüz gibi kırılmanın olduğu nokta burası altı yetmiş civarından e, yatırım tavsiyesi olmasın arkadaşlar. E, sat sinyali beş saatlikte gelmiş ama günlük bazda henüz gelmediğini söyledik. Gördüğünüz gibi burada da şu yükseliş hareketinin, bakın şöyle bir kanal içerisinde hareket ediyorduk. R S I tarafında da şurada bir kırılma olmuş. O seviyede yaklaşık olarak altı, e, altı yetmişlerden geçiyormuş arkadaşlar. Benzer olarak e, tekrardan altı yetmişleri denediğinde ise e, teyidini almışız arkadaşlar. Ve kısa vadeli e, ve uzun vadeli S U R S I'ye baktığımızda halen aşağı doğru gidiyor. Aslında birazcık farklı gram tarafında ama e, benzer hareketler e, gram tarafında da gözüküyor. E, ons'ta olduğu gibi. Dolayısıyla e, şu an altı elli civarında tutunmaya çalışıyoruz. altı ellinin altında tutunamazsak bizi hızla aşağıda altı yirmi beş altı otuz civarındaki seviyeler bekliyor diye konuşalım ve e, tekrardan yukarı çıkmak için de altı altmış beşlerin üzerine çıkmamız gerekiyor beş saatlikte ki tekrardan altı doksan beşlere doğru hareket edebilelim. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş özetleyelim. Günlük bazda e, size söyleyeceğim seviye arkadaşlar. E, <clears throat> şöyle diyelim. E, altı otuz beş üzerinde kaldıkça yukarı doğru hareketlerimiz devam eder. İlk başta e, altı doksanlar, sonra da altı doksan beşlere doğru bir hareket olabilir yine tekrardan ama altı otuz beşler kırılırsa aşağıda bizi bekleyen seviyeler tekrardan çizelim. Şöyle yapmıştık galiba. Biraz büyütmem gerekecek. Evet. Aşağılarda bizi bekleyen seviyeler arkadaşlar altı otuz beşler, onun altında da altı on birlere doğru bir hareket olabileceğini gösteriyor. Onun da altı altı beş doksanlarda sağlam bir desteğimiz olduğunu anlatalım. Önemli olan nokta arkadaşlar altı otuz beş, bunun üzerinde kaldıkça yükselişlerimiz devam eder ama e, pazartesi günü çok dikkatli olmanızda fayda var diye tekrardan hatırlatalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.